Merhabalar Krieger kanalı takipçileri, ben Murat Özkan. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomun adı üç nokta sıfır güncellemesi ile gelen beş tane yeni kostümden hangisini almalıyım? Evet arkadaşlar, oyunumuza beş tane yeni kostüm geldi. Bu kostümlerin hangisini almalıyız? Hemen onlara geçelim. Rocket Raccoon. Arkadaşlar ilk kostümümüz gördüğünüz gibi kostüm bonusu neymiş? Etkinleşme oranı saldırınca yüzde yirmi oranda uygulanacak olan kendisi, Max Y P yenileme yüzde beş demiş. Şimdi arkadaşlar e, Rocket Raccoon bilindiği üzere e, çok fazla tercih edilen bir karakterimiz değil. Bundan dolayı e, bu kostümü almanızı tavsiye etmiyorum. İkinci kostümümüz arkadaşlar Groot. Groot kostümünü almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen nedenini açıklayayım. Nedeni ise e, çevik karakter oluyor arkadaşlar. Kostümü giydiğimiz zaman e, K iki yaptığımızda Groot'u yancı olarak kullanabiliriz. Çünkü K iki özelliğinde takım arkadaşlarını Y P yenileyebiliyor. Bu sayede arkadaşlar çevik günü ittifak savaşı süper modda e, işimize yarayabilir. Çünkü çevik kahramanlarımız bazen e, bir combo kaçırdığımızda ya da ne bileyim bir dalgınlığımıza ge-, geldiğinde e, çabucak ölebiliyor arkadaşlar. Groot sayesinde yancı olarak kullandığımızda ölmelerini biraz daha geciktirebiliriz ya da hiç ölmeden direkt bir şekilde skorlarımızda yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Bundan dolayı e, Groot'un Galaxy'nin Koruyucuları iki kostümünü almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Üçüncü kostümümüz Gamora. Arkadaşlar Gamora'ya e, da aynı şekilde çok fazla kullanılan bir karakter değil. Bundan dolayı Gamora'yı da almanızı tavsiye etmiyorum. Ama yok ben kasıyorum Gamora'yı, kullanıyorum da memnunum diyorsanız kostümünü tabii ki de alabilirsiniz. Dördüncü kostümümüz arkadaşlar Star-Lord. Star-Lord kostümünü almanızı tavsiye e, etmiyorum arkadaşlar. Çünkü hemen nedenini açıklayayım. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu diyebilir. Ya hocam şimdi Star-Lord'un kostümünü aldığımızda liderliği yüzde elli enerji saldırısı oluyor. Arkadaşlar evet, liderliğini yükseltiyor kostüm bonusunda gördüğünüz gibi ama e, kadim kişi olduğundan dolayı ve K iki yaptığınızda kadim kişinin hem liderliği yüzde kırk beş enerji saldırısı hem de K iki yaptığımız zaman yüzde yirmi beşte tüm hasarlara arttırma e, buff'ı var arkadaşlar. Bundan dolayı e, Star-Lord'un kostümü bana göre gereksiz. Ama Gamora'da dediğim gibi ben Star-Lord karakterini kasıyorum ve kostümünü de almak istiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Ama Bence gereksiz bir kostüm. Son kostümümüz arkadaşlar Sharon Rogers. Sharon Rogers da arkadaşlar e, bu kostümünüzü almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, çok tartışıldı arkadaşlar, bu kostümü almalı mıyız almamalıyız gibi. E, videolarını izledim. Kullanan arkadaşlarımdan da geri dönüt aldım arkadaşlar. Hepsi de çok memnun. Bazen memnun olmayan arkadaşlarımız oldu tabii ki e, yeteneklerinden dolayı. Ama Sharon Rogers'ı arkadaşlar bence bu kostümle almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü karakterimiz zaten sağlam bir karakter. Kostümle daha da sağlam olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Videolarımı yararlı buluyorsanız destek için reklamlara tıklamayı unutmayınız. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler dilerim.